Bugün kendinize bir hediye verin. Sigaradan ve alkolden kurtulun. Daha önce birçok yöntem denemiş olabilirsiniz. Başarısız olmuş olabilirsiniz. Kesinlikle yılmayın. Artık çaresiz değilsiniz. Yeşil Adam. yüzde yüz doğal olan bu ürün sigarayı bırakmanızda size çok destekleyici olacaktır. Üstüne basarak söylüyorum, sigarayı bırakamamış olabilirsiniz. Daha önce denemiş olabilirsiniz. Sakın yılmayın. Her iki ürün de sigara ve alkolü bırakmakta size tamamen destekleyici olacaktır. Bu hassas konuda, sigara ve alkolü bırakma konusunda yıllardır birçok kurum ve kuruluş görevini sürdürmekte. Ancak en önemli kuruluşlardan birisi olan Uluslararası Sigara ve Alkolle Mücadele Derneği Başkanı Sayın Uğur Yüksel Bey bizim konuğumuz. Hoş geldiniz Uğur Bey.
Hoş bulduk.
Uğur Bey, yıllardır sigara ve alkolü bırakma konusunda bu hassas konuda mücadele etmiş olan derneğimiz Uluslararası Sigara ve Alkolle Mücadele Derneği.
Uluslararası Sigara ve Alkolle Mücadele Derneği biz iki bin yedi yılında kurduk. Ee, sosyal faaliyetlerde de bulunuyoruz. Derneğimizin amacı uluslararası platformda yasal, sosyal, hukuksal her türlü zeminde sigara ve alkolle mücadele etmek. Elimizden ne gelirse katkı vermeye her zaman hazırız. Türkiye'de ve dünyada ne kadar akademik çalışmalar varsa biz hepsini derliyoruz. Doktora tezlerini binlerce sayfaları Türkçe'ye çeviriyoruz. Elimizden ne gelirse az evvel de belirttiğim gibi her zaman için katkı veriyoruz. Bizim için A yöntemi, B yöntemi hiç fark etmiyor. Amacımız sigara ve alkol üzerine mücadele etmek, insanlığa faydalı olmak, bununla da ilgili hangi yöntemler varsa insanlığın hizmetine sunmak.
Uluslararası Sigara ve Alkolle Mücadele Derneği sizce hedefine ulaşmış durumda mı? Bu konu hakkında bize neler söyleyeceksiniz acaba?
Elimizden gelince bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Tabii ki sizlerin de katkıları büyük oluyor bu konuda. Sizler de bir çalışmalar içerisindesiniz. Biz de özellikle Yeşil Adam'ı destekliyor ve tavsiye ediyoruz. Şu anda da verdiğimiz kişilerde de olumlu sonuçlar aldığımız için özellikle referansla birlikte e, tabii ki mücadelemizde desteğiniz için teşekkür ediyoruz sizlere.
E, derneğinizin en son çalışmaları nelerdir? Bize anlatabilir misiniz?
Derneğimizin e, çok e, sosyal projeleri var. Elimizden gelince bir şeyler yapıyoruz. Örneğin şöyle bir dergimiz var.
Evet.
Bu dergimiz e, içerisinde A'dan Z'ye sigaranın, alkolün ve madde bağımlılığı yapıcı e, karışımların hepsinin zararlarını anlatıyor. Ortak projelerle bazı okullarla çalışıyoruz. Orman Bakanlığı ile ilgili de özel bir protokol imzaladık. Yakın bir zaman içerisinde sigarayı bıraktırdığımız kişiler adına hatıra ormanımızda isimlerine fidan dikilecek.
Çok güzel.
Böyle bir sosyal proje içerisindeyiz.
Halkımızın bizi desteklemesini özellikle rica ediyorum. Sigara denilen illetten bir an önce kurtulalım. Yeşil Adam projesini desteklerlerse biz de katkı vereceğimizi buradan ilan ediyorum.
Siz de sigara ve alkolden kurtulmak istiyorsanız bu ürünümüzü hemen alabilirsiniz. Tekrar ediyorum. Ekranların altında şu anda görmüş olduğunuz telefon numaralarımızdan bize ulaşabilirsiniz. Sevgili Uğur Bey, size sormak istediğim bir soru var. Günümüzde sigaranın ve alkolün ne kadar zararlı olduğunu hepimiz biliyoruz aslında. Ancak ben bir de işin uzmanı olarak size sormak istiyorum. Ne derece zararlı bize anlatabilir misiniz?
Sigaranın zararlarını saymakla bitiremiyoruz. Üzerinde öldürür ibaresiyle satılan yasal hiçbir ürün yoktur. Bunu dikkatle incelediğinizde de göreceksiniz zaten. Sigara içildiğinde vücut adrenalin salgılıyor. Adrenalin nedir? Bir kaç veya savaş hormonudur. Adrenalin salgılanmasıyla birlikte kalp dakikada yirmi otuz atış daha hızlanıyor. Dolayısıyla ne oluyor? Zamanından önce yorulan kalp daha önce ölümlere vuku buluyor. Yani işte diyorlar ya gencecikti birdenbire öldü. Maalesef sigaranın etkisi. Sigaradan her nefes çekilmesiyle birlikte oksijen yerine karbon monoksit gidiyor vücuda. Karbon monoksit bildiğimiz bir egzoz gazı. Beyin vücut ağırlığının yüzde ikisi kadar ama bütün vücudun yüzde yirmi beşini çeken, oksijeni çeken beyin. Onun için e, oksijen yerine karbon monoksit gittiğinde bütün vücudumuzu harabiyete uğratmış oluyoruz. Zamandan önce ölümler vuku buluyor. Diğer e, bağımlılık yapıcı maddelerden on üç kat daha da riskli. Neden riskli? Çünkü farkındalık oluşmuyor. Yani bir şey olmuyor zannediyorlar. İş işten geçiyor on yıl, yirmi yıl. Daha sonra işte ne oluyor? Örneğin koah oluyor. kırk yaşından büyükseler, gün içerisinde devamlı öksürüyorlarsa ve birkaç tane bulgusu var, dört tane bulgusu var. Koah bakın çok hızlı bir şekilde yayılıyor. kırktan fazla da hastalığa sebebiyet veriyor bu sigara denilen illet. İllet diyorum, beni bağışlayınız. Maalesef illet gerçekten. kırktan fazla rahatsızlığa sebebiyet verdiği halde biz diyoruz ki üzerinde ömrünüzü altı ay uzatır dese hiç kimse belki de o sigara içmeyecek. Onun için herkes bir kenara çekilsin, artık ben ne yapıyorum diye düşünsün. Bu sigara denilen illetten kurtulsun. Yeşil Adam'la birlikte de biz bir kampanya oluşturalım. Türkiye çapında bir organizasyon oluşturalım. Herkese, her kesime A'dan Z'ye yetmiş yaşında dahi de olsa geç kalmış değiller. Zararın neresinden dönerse karlar. Sigara ve alkolle ilgili her türlü sorunlarına da biz katkı vermeye her zaman hazırız.
Bir de ben şunu merak ediyorum. Ben sigara içiyorum, zararı bana, sizi ilgilendirmez gibi bir e, düşünce var bağımlı olan e, insanlarda. Bununla ilgili ne söyleyeceksiniz?
Biz bu tür söylemleri kesinlikle kabul etmiyoruz. Çünkü pasif içicilik denilen bir durum var. Bir ortamda bir paket sigara içiliyorsa aynı ortamda bulunan çocuklarımız beşer adet sigara içmiş gibi oluyorlar. Herhalde hiçbir anne baba veya yakını böyle bir kötülüğü de yapmak istemez. Biz bu farkındalığı yaşatmak ve bildirmek için buradayız. Sigara sektöründe yılda iki yüz milyar dolar gibi çok büyük bir rant var. Çok uluslu sigara şirketlerini artık kendi elimizde beslemeyelim. Çocuklarımızın rızkını, alnımızın terini sigara denilen illete vermeyelim. Bu amaçla biz buradayız. Bunun için katkı vermek için buradayız. Pasif içicilik konumunda istemeyerek de olsa başkalarına kötülük yapma gibi böyle bir lüksümüz ve hakkımız olmadığını da artık herkesin bilmesi gerekiyor.
Siz de sigara ve alkolden kurtulmak istiyorsanız bu ürünümüzü hemen alabilirsiniz. Tekrar ediyorum, ekranların altında şu anda görmüş olduğunuz telefon numaralarımızdan bize ulaşabilirsiniz. Ee, alkol ve sigaranın kardeş olduğunu söylerler. Bu konuda ne söyleyeceksiniz?
Sigara ve alkol bağımlılığı ikisi de e, muzdarip bir durum. İkisi de birbirini tetiklediği söyleniyor ama biz kesinlikle sigaradan da alkolden de kurtulmanın çaresi olduğunu, artık çaresiz olmadıklarını belirtmek istiyoruz.
Evet.
Bu amaçla alkolle ilgili de az evvel belirttiğim gibi dünyada ne kadar doktora tezleri var, binlerce çeviriyi biz e, yaptık, Türkçe haline getirdik. Her türlü araştırmaları yapıyoruz.
Bu da bir yoksunluk sendromu üzerine çalışılması yapılmış. Fareler, kobaylar üzerinde de deney yapılmış. Stres, gerginlik, anksiyete, uyku bozukluğu gibi durumlarda da yardımcı. Ve hangi yöntem olursa olsun destekliyoruz. Çok sayıda da bırakan kişiler olduğu için biz özellikle Yeşil Adam'ı sigara ve alkol bağımlılığında tavsiye eder durumundayız. Amaç insanlığa faydalı olmak. Yine belirtiyorum, A yöntemi, B yöntemi, hangi yöntem olursa olsun biz hepsini sonuna kadar destekliyoruz. Ve sonuna kadar da sigara ve alkolle mücadele etmek için sonuna kadar varız. Bu her türlü uluslararası platformda dahil olmak üzeredir.
Hem alkolden hem de sigaradan kurtulabilmek için şu anda ekranlarınızın altında yazmakta olan telefon numaralarımızdan bize ulaşabilirsiniz. Sigara veya alkol bağımlısıysanız ekranların altında yazan telefonlardan lütfen bize ulaşınız.
Çaresiz değilsiniz. Yeşil Adam'la hem sigaradan hem de alkolden kurtulun.
Evet. Uğur Bey, biz ürünümüzün içeriğini gayet iyi biliyoruz. Ancak ekranları başındaki izleyicilerimiz, e, kullanmak isteyen izleyicilerimiz çok ayrıntılı bilmiyorlar. Bize e, içeriğinden bahsedebilir misiniz ürünün?
Tabii memnuniyetle yardımcı olmaya çalışayım. İçerisinde on dört tane bitki özü var.
Evet.
Etki mekanizması hem bir tiksindirme oluşturuyor vücutta. Bir de kişi sigara içtiğinde o aldığı nikotinle birlikte vücut serotonin hormonunu harekete geçirtiyor. Ama ömür boyu bir kısır döngüdür. Onu salgılatmak için tekrar nikotine ve sigaraya ihtiyaç duyar. Bu ömür boyu bir işkencedir. Bunun etki mekanizması saat aralığını açar. Kişi sigarayı içmeden beyin geriye ket vurur ve serotonin hormonunu salgılatmak zorunda kalır. Dolayısıyla nikotin bağımlılığı ortadan kalkar. Önemli olan o yoksunluk sendromunu strese girmeden rahat bir şekilde aşmasıdır. Bunun içerisindeki bazı özler bırakırken yoksunluk sendromunu strese girmeden aşmayı sağlar. Etki mekanizması budur. Total süre bir haftadır. Bir İngiliz profesörün araştırmasına göre de sigarayı bıraktırma da serotonin hormonunun harekete geçme süresi yedi günlük bir süreçtir. yedi gün uyguladıktan sonra bu karışım artsa dahi kullanmasına gerek yok. sekizinci gün beklemiş bir izmaritle ağızda bir gargara yapmasını söylüyoruz. Özür dilerim, bağıştan istifra eder kişi zaten genelde. Onu yapar, geri başlama riskini ortadan kaldırır, sıfırlar. Artı olarak bazı kişilerde tırnak arası açılır ve ağızda yara olur. Onu yaparsa aynı zamanda ağızda yara da olmaz. Alkolle ilgili olan da aynı zamanda yoksunluk sendromu üzerine çalışılması beş yıl yapılmış, fareler üzerinde de deney yapılmış tamamen doğal bir karışım. Bununla ilgili bizim yurt dışında çalışmaları da destekledik, baktık, tezleri çevirdik. Bu ürün doğal bir ürün. Anksiyete, stres, gerginlik, uykusuzluk gibi durumlarda da yardımcı olduğu için güzel de sonuçlar alıyoruz. Özellikle destekliyoruz. Sosyal projelerle birlikte de destekleye, desteklemeye devam edeceğiz. Halkımız da bunu desteklerse biz sonuna kadar arkalarındayız, yanlarındayız. Bırakana kadar da yardımcı olmaya, elimizden ne gelirse katkı vermeye her zaman için hazırız.
Uğur Bey'in de söylediği gibi sigaradan ve alkolden kurtulmak istiyorsanız şu anda ekranlarınızın altında yer alan telefon numaralarımızdan bize ulaşabilirsiniz. Sigaradan kurtulmak istiyorsanız veya alkolden kurtulmak istiyorsanız, her ikisinden birlikte kurtulmak istiyorsanız mutlaka bizi arayın. Yeşil Adam, sigaradan ve alkolden kurtulmanız için size sonsuz destekleyici iki üründür.
Yeşil Adam'la hem sigaradan hem de alkolden kurtulun. Sipariş ve danışma hattı için sıfır üç yüz on iki dört yüz kırk bir kırk yedi kırk, dört yüz kırk bir kırk yedi kırk beş numaralı telefonu arayın.
Hadi ne bekliyorsunuz? Hemen arayın.
Çaresiz değilsiniz. Yeşil Adam'la hem sigaradan hem de alkolden kurtulun.
Bu görüntüler ne kadar iç karartıcı, ne kadar ruh sıkıcı değil mi? Günümüzde pek çok insan sigara nedeniyle bu hastalıklara yakalanmakta.
Sipariş ve danışma hattı için sıfır üç yüz on iki dört yüz kırk bir kırk yedi kırk, dört yüz kırk bir kırk yedi kırk beş numaralı telefonu arayın. Yeşil Adam.
Hadi daha ne duruyorsunuz? Sizler de Yeşil Adam'a sahip olmak için hemen ekranda gördüğünüz numaraları arayın ve hiçbir kargo bedeli ödemeden bu ürüne sahip olun. Kendinizi alkol ve sigaranın esaretinden kurtarın.